Cenk Koçak nerede onu göremiyorum şu an. Videonun kalanında.
Nice.
Bane. Batman and Robin'deki Bane.
Ve profesyonel.
Oo.
Oo.
Hayvan.
3 tane acı ham güç bir araya geldi sizin için.
Herkese merhaba arkadaşlar. Burada şu an nerede olduğumu tahmin edene sürpriz bir ödülümüz olacak. Şu an videoyu durdurup tahminlerinizi yazın. Bugün IPF Dünya Şampiyonu Cenk Koçak var. Tanıyorsunuz zaten. Ve Çetin Yürek Ömer bize eşlik edecek.
Merhaba arkadaşlar, bugün Can abimin
Kendisi
Cenk Koçak nerede onu göremiyorum şu an.
kanalında
Cenk Koçak
Neyse ondan. Gelir herhalde videonun kalanında.
ilerleyen dakikalarda bize katılacak. Şu an kendisi yok burada. Ama gelecek birazdan. Bize katılacak.
Bugün ne antrenmanı düşünüyorsun?
Bugün bir bench atarım. Öyle idare edecek kilolarla. 200, 210, olursa 220 falan.
Takipçilerine ne söylemek istersin buradan?
Takipçilere buradan beni destekleyen herkese teşekkür ediyorum.
İyi seyirler diliyorsun.
İyi seyirler diliyoruz. Arkadaşlar şimdi yeni bir teknik öğrendim. Bunu uygulayacağım.
Oo.
Biraz elim kaydı. Anti sumo. Ham güç Ömer. Muazzam tekniğini bizlere gösteriyor.
Evet. Can ısınmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi beyin kasları bile hipertrofiye uğramış. Her gördüğümde daha da irileşiyor, daha da büyüyor, daha da güçleniyor. Batman and Robin'deki Bane gibi şu an. Gerçek bir Bane. Batman'in belini kıran adam. Batman de sensin.
Kendisi aynı zamanda tamir becerisiyle de öne çıkan bir isim.
Set arasında bilek çalışıyorum.
Alternatif bilek çalışması. Evet, orada Çetin Yürek Ömer 210 kiloyla adeta kardiyo yapıyor.
Overpower Can. Şu an 210'la row yapacak. <laughs> Oyuncak ya.
Hadi bakalım.
Nizamiyet.
300 geliyor.
Yola çıktı.
Vur deyince vururum. Vuralım.
Oh yeah.
Teknik ekipten destek geldi.
Uçur.
Come on big man.
Chicago için.
Chicago Bulls sponsoru Bas! Adamsın.
Oha! Şüş! Nice.
Helal.
Büyük Koçak hareket geldi.
Şunu yapacaktım abi.
Güzel.
Sabah kum torbası dövdü. Öğlen Starbucks kasiyeri dövdü. Şimdi sıra deadlift'te. 300 kilo lightweight.
300'ler olmuyor.
Go ağırlığın bu senin, haydi. Büyük nefes. Oo, bravo. Natürel, acı, saf, çiğ, acı, ham güç. Bane. Batman and Robin'deki Bane.
Easy.
Money.
Hadi. Çek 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 çek.
Çek.
Helal olsun be.
Sık kalçanı, sık, sık kalçanı.
Güzel.
Vur. Güzel.
Row gelirdi ya.
Bir dakika. Yakın da. Tekniksel aksaklıklar gitsin.
Kemik.
Çok rahat ve profesyonel.
Bak. İşimizi zorlaştırıyor.
Evet, idman arası yükleme.
Merhabalar hocam.
Kalınlık önemli, evet.
Özellikle bizim sporda.
Kesinlikle çok önemli.
Arası kayıyor.
Marinasyon işlemi yapıyoruz.
Nerede o sıkı? Ömer, inşallah bunu 6 aya basıyorsun.
Şubat'a 140. Şüphemiz yok. En kötü günde 300.
En iyi günde 300.
Oradan da klasik suya.
En kötü günde 320. En iyi günde 300. Beyin bulandı.
Yer sallandı lan.
Oha.
No mercy. Aksiyon dolu bir set. Çok rahat. Hiçbir şey. Çok kolay.
Oha.
Lan deprem oldu. Çok rahat ve profesyonel.
Ufak bir kanama, burun kanaması.
Kaan Karadeniz seçim hocam.
Bugün kendisi çok yorgun olmasına rağmen bize eşlik etti. Evet. Ne oldu? Neden oldu?
Dün havuç suyuyla çoban çökerteni karıştırdım.
He.
O yüzden tansiyon yaptı.
Değil mi? Fazla yükseltti tansiyonu.
Yeni başladım çalışmalara ciddi olarak. Antrenörüm ile planlayıp Ömer
Evet, beraber başladık çalışmaya.
450 plus deadlift yapmaya çalışacağız. Diğer antrenörüm Oversized, Overpowered, Natural Can. O da Strict Curl, Farmer Carry, İzmir Strong Fest hazırlanıyor. Kendisi doğuştan yetenekli bu işlere.
Evet.
Bir güç takıntısı var küçüklükten beri. Umarım o da bu işi sürekli devamlı olarak uzun yıllar yapacak ve insanlara ilham kaynağı olacak.
İnşallah. Sizin gibi olursak ne mutlu bize hocam.
Bu Uğur'un tişörtü herhalde hep giyiyor.
Senin gibi olursa. Evet abi, bunu her video özel giriyorum.
O sponsorun değil mi kanka?
Chicago Bulls.
Hı.
Michael Jordan'dan çaldım bunu.
Hocam ben 15 kilometre maraton koşusuna hazırlanıyorum.
Evet.
Çok yoğun geçiyor. Maratonu birincilikle tamamlayacaksın.
İnşallah bakalım. Bayılmazsak
Mideye kelepçe taktırdı.
Değil mi?
kelepçemiz de var.
Ters kelepçe oldu midesi.
Evet.
Mideye ters kelepçe.
Bedel ödedi yani bu iş için.
Her sporda, her branşta bedel ödenmeden olmuyor arkadaşlar.
Kesinlikle. Şu an 66 mısın kanka? Kilo?
Şu an 67,5 tartıldım ama biraz ödem var, şişlik var. Yani
Ödeme artarsan
Hı.
şu fasulye falan beyaz beyaz geliyor zaten.
65, 65 falan.
Birkaç güne 66'ya inersin.
Atacağımı düşünüyorum. Ağırlık idmanı hiç yapmıyorum. Lateral raise yapıyorum. Yetiyor.
Değil mi?
4 kilo fazla ya.
Sağlıklı.
Sağlık için yaşıyoruz.
Sağlıklı yaşam.
Burada antrenman yapmak için nelere sahip olmamız lazım diye sorular geliyor. En önemli şeyi alalım senden. Hı?
Güç ve onur.
Güç önemli. Doğru. Doğallık, doğallık. Adamlık, dürüstlük, saygı ve sevgi. Aynen öyle.
Yani sana benzememiz gerekiyor.
Hocam ters vakum mu çalışıyorsunuz acaba? Bu bench press için sanırım.
Evet, bu ters vakum. Diyaframa böyle şişiriyorsunuz. Bench press'iniz 10 kilo artar yani. Bunu her sabah aç karnına yapmanız lazım. Pardon, tok karnına yapacaksınız.
Tok karnına 15 yumurtadan sonra
Tok karnı olması lazım. Aynen. Yoksa dokunabilir aç karnına.
bench press'te bu hareket sayesinde ROM'un kısaldığı söyleniyor hocam.
Evet, kesinlikle. Çok
ROM kısalınca güç artıyor arkadaşlar.
kimse söylemez bunları kolay kolay.
Sağlayan
Bir tek bu kanalda.
Sağ ol. Havlusuz antrenman yapmak yasak mı hocam?
burada serbest.
Wide grip.
Üstüme düştü ama kurtuldum Allah'tan. Roll of shame yapmama gerek kalmadı.
Allah'tan abi ya.
Düşme ihtimaline binen klips takmamışsın hocam.
Evet, o yüzden takmadım zaten.
Şuna bak abi, oturduğum yere bak.
O kadar ısındı ki sauna gibi.
Aynen. Üst düzey bir leg drive.
Elite lifter.
Evet. Büyük stat burada. Havlu kullanmak yasak dostum. Senin üyeliğin bitebilir ama.
Evet. Evet, çıplak gibi. Tişörtüm
Oo, Larsen.
Kan pompalıyorum bol bol. Vücut açılsın.
O yüzden Larsen özellikle kan pompalamak isteyenlere tavsiye ediyorsunuz hocam.
Pompacılara tavsiyem varsa.
Evet.
Of.
Spotu verecek misin?
Jimnastikçi
Oo. Bu spottan sonra uçar. Oo. Geçerli.
Cenk Bey 450 deadlift'e bench ile hazırlanıyor. Bar tutuş bench deadlift'teki söküşteki sıkılığı arttırıyor.
Hazır.
Şimdi bench'e yani hafif bir kilo ama kemer taktım çünkü az önce kötü bir olay başıma geldi. Deadlift yaparken fıtık oldum. O yüzden çok pişmanım ama artık geçti yani.
Üzücü bir olay hani.
Evet. Ninelerimiz, dedelerimiz haklıymış.
Evet yani.
Şimdi yeni yeni fark ediyoruz.
Sıkıntılı bir durum.
Deadlift yapan fıtık oluyor.
Ama sumo yapsa olmaz yani. Hani.
Sumo da olmuyor. Bench yapan ne oluyor? Karpal tünel oluyor.
Bench yapan.
Sen mi sökeceksin?
İstiyorsan sökeyim.
Sök kanka.
Ya düşmüyor. Eyvah. Aha.
Hocam Ronnie Coleman gibi yapıyorsunuz.
İyi, kendi çıktı altından yani, dokunmadım.
Oo.
Biraz hitching oldu ama.
5 aşağıda, 5 yukarıda, sonra 5 tane de full rep. Isınmak için en ideali.
7 7 7 biceps'in bench press hali.
21.
21.
Yani.
Oha.
Kütle real.
Dokunmadı. Evet. Evet, buradan kamera açısına tam girmiyor diğer el ama sana değdi mi? Yok. Hocam geçerli mi?
Geçerli.
Geçerli. Good lift.
Aşırı geçerli.
Oh yes.
Evet. Baş antrenörden de ona geldi.
Böyle bir şey.
Tuli.
Kadar hızlı düşün. Güzel.
Refleksler iyi.
Ağırlığı 3,5 kilo.
Oo.
Bu gymde her şey olduğundan daha ağır.
Hocam bu blok press mi?
Göründüğünden daha ağır.
Buranın yer çekimi ivmesi 12 abi, 10 değil.
Oo, blok press.
PR.
PR geldi.
Brian Shaw Press.
Blok press öyle
Şöyle 3 eşofman üstü giyip içime bunu giyip kilo aldım desem yutturur muyum?
göğüsü sektirmedin sonuçta yani.
Yani.
Değil mi? Fazla.
Evet.
Big power.
Oha.
Olmadı. Cık, altında kaldı.
Titreyerek. Vibrasyon press.
Sinir sistemi yoruldu ya, deadlift attım ya, çok titretti.
CNS çökmüş.
Sinir çökmüş.
Suite bir şekilde adaptasyonu sağlasan 470 falan var gerçekten var yani.
Koçundan taktik alıyor.
Aynen yani. Ufak tefek dokunuşlar.
Koçumun koçu koçumdur.
Şu
Koçumun öğrencisinin öğrencisi
eve
Öğrenciyimdir.
öğrencimdir.
gidince duvara yazacağım ben.
Nesilden nesile.
Odanın.
Bakayım full çekip
Benim size aktardığım bilgileri siz de başka nesile aktaracaksınız.
Aynen öyle.
Doğru mu?
Çağlar boyu powerlift.
Kesinlikle.
Ben kardeşime aktarmaya başlarım zaten.
Bu ne oğlum? Çaycı Hüseyin spotlasın diye bu kadar play koydunuz buraya.
Sen anca sığarsın. 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Kritik bir an.
Gelmeyecek gibi.
İnşallah gelir.
Zorluyor biraz.
Ekipmanlı geldi hocam.
Helal olsun ya.
İçinde gizli ekipman var, herkes göremez.
Bizde ekipman var.
Slingshot var.
Slingshot ne? Bench suite.
Ben size.
Hepsi.
Evet.
Aha, Lift Star Man.
İşte.
Yerli milli güç.
Yani
Tank.
Lan panzer gibi görünüyor.
dostlarla daha güçlüyüz.
3, 2, 1.
Adam.
Arkada Home Gym Official Spotter.
Sertifikamı aldım.
Kesinlikle.
Bana özel sınav yaptılar. Sertifikamı da aldım.
Özel bilek antrenörüm kendisi.
Bilek antrenörüyüz. Güzel.
Bir de yapıyor.
Bakımı yapıyorum.
Kemerden de desteği aldın.
Aldım. Kemer olmasa imkansız. PR 80.
Spot lazım mı?
Push! Very, very speedy bench press. 220 kilos will be loaded soon.
Nice.
Beyin ben bırakıyorum şu an.
Çok iyi. Of.
Never skip brain day.
Never skip. Tıraş ol.
Hocam bu bir deri değiştiriyor sanki.
Evet. Şu anda bir değişim geçiriyorum. Bastığımız başkalaşım.
Başkalaşım diyorsunuz yani.
Bastığımız kilolar arttıkça bir yaratık haline geliyoruz.
Vücutta uyum sağlıyor.
Uyum sağlıyor yavaş yavaş.
Kilo arttıkça insanlıktan uzaklaşıyor.
Oradan başladı. Uzaklaşıyoruz.
İnsanlıktan çıkmanı istiyorum. Bunu hangi sanayi ustasından aldın hocam? Oo. Oo, ters.
3, 2, 1.
Muazzam.
Sen bunu yapmıştın da sanki.
Güzel.
Ayıp olmasın diye bize bu kiloda da katıldı. Beslerde şey bakalım. Evet. 200 kilo, 440 pound
Brain power.
on the bar.
200 kilo oyuncak.
7. Bas. Oha.
Boş bar.
15 kilo.
Güç al.
66 kilo olmasına rağmen yoğun 500 kalori aldığı diyetine rağmen 200 bench spotladı.
Güzel spotluyorum.
Kaydı mı? İyisin. 3, 2, 1.
Geldi geldi. Göğüsten çıkış hızına bakın şimdi.
Bas.
Bas bas.
Bastı bastı.
Bas. Adamsın.
Çok iyi. Güzel. Pause da iyi la.
Teknik ekibin gelişi etti.
Buçuk saniye falan aldı. Bayağı pause.
Kalça kalktı mı?
İyi misin?
Yok.
Kalça kalktı mı?
Vallahi ucundaydı ya.
Ben göremedim.
Ucunda bak
Ucu kesildi anlamadım.
Oo.
normal izinden belli.
Yani.
3, 2, 1. Oha.
Oha. Speed rap.
Kemeri bıraktın mı?
Bayağı iyisin.
Yok, ısınıyorum şu an.
O kız.
Haydi can.
The Big John.
Sen geliyor.
Abi bench master. Keşke sen iyi bilirsin.
The Big.
Bench master.
Oha.
Bir rep daha alsaydın.
Oha.
Ağırlık var mı yok mu?
30 mu denesem?
Sensei.
Güreşelim mi?
<laughs>
Sen iyi güreş. Sen mi güreş?
Az önce güreştim abi de bıraktım sonra.
Gel.
3, 2, 1. Bas.
Bugün mütevazı takılıyor.
Hayvan.
240 kiloyu uzaya.
Öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok ya.
Bobby Jones.
Bayağı da atmadım yani.
Bobby Jones kanka bu ne?
Bu ne abi?
Sıra bende mi?
Spot iyi miydi lan?
Gir, ben bir lavaboya.
İyi değil.
Beyler.
Aşağı spor çok güzel görünüyor.
Allah.
Bench press'e senin okuyorsun. 220.
İdman sonu makara.
5 daha az oluyor lan. 220. Bench'te daha kolay.
Ufak bir diz ağrısından dolayı.
Her daim arkandayız.
Her zaman. Fena olmayan bir idman oldu. 9,5 saat şu an geçti.
Evet,
Akşam 8'de başladık, saat
Saat 4.
4. Şu an Ömer son squat setini atıyor.
Şöyle devam.
Bas.
Kontrol et, sırtını sık. Kontrol et. Düşürme göğsünü. Çık.
Bas.
Güzel. Gel. Güzel.
İyi mi?
İkincide kaybettin.
İkincide ben İkincide biraz fazla indim ya.
Üçüncüde toparladım. Evet. Finisher. Cila niyetine 200 kilo row. Her yiğidin harcı değil.
Oyuncak gibi ya. Biraz içeride artıyı bırakalım. <laughs> Pardon,
Sağlam.
Benim deadlift kilomla.
Büyük sırt her liftin temelini oluşturur. Gördüğünüz gibi. Adamın 3'te 2'si sırt.
Evet arkadaşlar. İdmanın sonuna geldik. Bayağı uzun süren bir idmandı. Cenk'e ve Ömer'e teşekkür ediyorum. Bugün eşlik ettiler bana. İdmanların devamı gelecek.
Beraber bolca içerik çekeceğiz inşallah ileride. Can'a desteğinizi bekliyoruz.
Aynı şekilde Cenk'e de.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Big Love.